Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür.
We can land here.
Bugün sizlerle Call of Duty Mobile oynayacağız. İlk videom olacak. Bakalım nasıl olacak. İzleyelim.
Here we go.
Dinner atlamayı düşünüyorum. Tamam, atladım. Bu arkadaş nereye gidiyor? Kilos'a gidiyor. Evet, Kilos'a gidiyor. <clears throat> İnşallah güzel olur video. Ben şöyle güzel bir iniş yaptık. Aslında ondan daha iyidir. Arkadaşlar konuşmazsam bilin ki oyuna odaklanıyorumdur. Oh. Yanlışlıkla birinci şahısı aldım. Aslında oyun birinci şahıs daha güzel. Ama arkamdan gelen adamları falan da görmem lazım. Ha, birisi geldi.
Enemy down.
Güzel, ilk killimizi aldık. Şuradan PVD alırım abi. PDW. Bir kişi daha var sanki. Aslında ben görücüyüm değil mi ya? Şöyle atalım bir tane. Yokmuş.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şuna bir mail çıkalım da şey olsun. Arabamızın yeri gözüksün. Buraya girmedik mi ya? Girmemişiz. M20 var, 21 var abi. Alayım. Şunun yerini değiştirelim. Bu tarafa giriş yapalım. Aa, sıktı. Güzel sıktı, az daha öldürüyordu.
Using first aid kit now.
Chip terminal is almost ready.
Şunu alayım, şunu alayım, tamam.
The safe zone is collapsing.
Ne var bende? Şunu çıkar abi. Okey. <clears throat>
The airdrop is coming.
Birisini mi gördüm? Bu arada alan nereye vermiş abi? Oo.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Neyse, arabamız var. Sıkıntı yok o yüzden. Aa, adam var.
Engaging the enemies.
Güzel vurdu. Acaba yeleğim mi kötü diyeceğim. Hiçbir fikrim yok.
Using adrenaline shot now.
Bir adrenalin basayım.
Airdrop has been delivered.
Okey. Bana şunu ver. Şunu çıkar. Hiç sevmem o nişangahı. Bombaya da bunu kat. Okey. Güzel. Buraya girmişiz. Buralara girdik, gidebiliriz artık ya. Son büyük eve de gireyim. <clears throat> M4. Evet. En istediğim silah. Güzel.
Ben nerede bir şey gördüm? Ha, şurada. Bu değil. Bu muydu? Susturucu. Varmış zaten, ne gerek yok. Bir susturucu bir de uzun namlu kullanıyorum ben. Evet, bu da görmüşüm de yelekmiş o.
The airdrop is coming.
Güzel. Alan geliyor mu? Geliyor abi, gidelim artık.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şöyle son bir gözcü atalım bakalım kimse kalmış mı? Etrafında kimse yok. Güzel. O Dinner'a inme diye bir tane görev var. O yüzden Dinner'a iniyorum. Yoksa genelde ben Kilaus'a iniyorum.
Airdrop has been delivered.
Şu bizim adam nerede ki? Yakındaymış. Alalım hemen. Ama sanki onda da araba var mı? Yakınında araba varmış. Evet. Ama neyse, bizim arabayla gelsin. Bu arabayı da kullanmasını hiç sevmiyorum ya. Of. Onunla mı gideceğim? Ha, motor varmış. Motorla gideyim ben de. Motor daha güzel. Şu oyunda kullanmasını en çok sevdiğim şey bir helikopter bir de motor. Ne oldu birader? Niye durdun sen şimdi? Seninkine mi bineyim? Tamam hadi bineyim. Sür hadi sür.
I need a heavy mag.
Ne? Buraya inebiliriz mi? Neyse, anlamadım ama olsun.
The airdrop is coming.
Etrafta da adam yok galiba. Oh. Güzel bir takla attık. Tank gelmiş mi?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Galiba tank geliyor. Abi tank almazsak sıkıntı ya. Büyük sıkıntı hem de.
Yok, dropmuş.
Airdrop has been delivered.
Tamam, sıkıntı yok. Ben bir drop'a gitmek istiyorum ama arkadaş durursa. Yok, durmaya niyeti yok. Heh, durdu. Güzel. Evlere bakmayacağım abi. Zaten lootum güzel. Ama ağır şarjörüm falan. Neyse. Şeyden buluruz onu. Drop'tan. Yükseltme terminalinde orada. Adam. Ne kaçtı adam? Yok. Neyse, drop'a gidelim diyeceğim. Drop'u çözmüşler.
Chip terminal is almost ready.
Sıkıyorlar abi şuradan. Da bana mı sıkıyorlar? Ha, çok yakından bir ses geldi.
Engaging the enemies.
Öldü.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Burada bir şey yok.
Revived flight will arrive in 1 minute.
Güzel. Şu drop'u da almamışlardır büyük ihtimal. Yani yelek falan gitmiştir de. Bakalım ne kalmış içinde. O almamışlar lan. Güzel. Yeleği de almamışlar. Dur şunu atalım ya. Şunu yanlışlıkla aldım. Şunu tak. Şunu at. 4x'im var. Ağır şarjör de oldu.
Tank has been delivered.
Bir şey daha aldım. Şunu at. Okey. Tamam. Bunun iyileşini varmış. Tamam. Gidebiliriz. Ha, ben yükseltmedim ya. Yükseltememişim demek ki. Dur şöyle.
Skill chip ready for upgrade.
Hepsini açacağım abi. Kapalı kalsın. Gelinmiş sansınlar. Şuradan alan geliyor. Şu motorla gidelim o zaman. Abi şurada birisi var. Onu öldürmeden gitmek de istemiyorum aslında ama Neyse o da alana geliyordur herhalde.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şurada inelim. Bir gözcü atmak istiyorum. Ha adam. Vallahi bak. Ver bana şunu. Ta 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 öldün çık. Neyse leşine bakmayacağım. Aslında bakabilirdim. Çok can yemiyormuş ya. Uzakta kaldı, boş ver. Tank mı geliyor? Aa tank gelmiş. İnşallah kimse almaz onu. Buradan gelen yok değil mi? Arkadaşı falan.
Airdrop has been delivered.
Yalnız drop'u çok yakın bir yere attı mı? Yok, bizim adamlar attı. Uçalım. Adam adam adam. Canı yokmuş lan. Şansa bak. Da burada adam vardır. Aa, tam drop önüne düştü. Oo. Bir adam daha var. Bekliyorum.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Nerede bu arkadaş? Drop'u mu çözüyor? Çözdü mü yoksa? Sesi geliyor. Aha. Şu yok edici almak istiyorum. Okey. Güzel. De. O arkadaş nerede? Şunu at, iki tane adrenalin al.
Chip terminal is almost ready.
İyi. Nerede o arkadaş? Öldürdüler mi yoksa? Aha.
Engaging the enemy.
Zone is collapsing.
Kaçıyor. Gördüm. Öldün çık. Neyin var? Mermi. Güzel, tamam. Şöyle bir gözcü atalım da nereye atalım? Abi köprü altında kesin vardır ya. Köprüye at.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Nereye gitti o?
Kimse yok mu yoksa köprü altında? Bir numara sıkıyor. Kime sıkıyor acaba? Herhangi bir adam da göremiyorum. Şunun tepesine çıksam iyi olur. Da sniper'ım yok ki. Aha.
Down to the last 5 teams.
Sıkıyor. Bir görsem. Gördüm. Öldün çık. Ver loot'unu. At. Niye kendinden şey alıyor ya? <clears throat> Abi şu dağlarda birisi var. Tepede birisi var. Bir tane atsam mı? Sıkıyor zaten bizimkiler. Şöyle bir tane uzağa atayım. Gittiği yere kadar. Ha, tam alanı kapsıyor zaten.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Bir kişi kalmış. Aha. Ha. Köprü altı olabilir mi? Burada kimse gözükmüyor. Ayak sesi var. Bizimki mi? <clears throat> Bizimkiler.
Chip terminal is almost ready.
Aa, sıktı.
We have a winner.
Yes. 8 kill ile win aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle bir de kill'imize bakalım. 8 kill. MVP alamamışız. Tamam. Görüşmek üzere. Bye.